Herkese merhaba. Kafamda Deli Soruların yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra bir bölüm atıyorum ve bireysel bir bölüm atıyorum. Nedense son bir aydır bir bölüm atamadım. Tükenmişlik sendromu değil ama hazır hissetmediğim zamanlarda gerçekten bir şey yapmıyorum. Çünkü bir şey zorlama olarak yapma gereği duyarak yapıyorsam o yaptığım şeyin çok verimli olmayacağını düşünüyorum. İşte içime doğduğumda, gerçekten yapmak istediğimde açıyorum mikrofonu ve şu an konuştuğum gibi konuşmaya başlıyorum. Bunun için ekstra hazırlık yapmıyorum. Eskiden yapıyordum. Şey babında. İşte konularımın başlıkları belli olsun. O yüzden araştırma yapayım, öğreneyim vesaire. Zaten son zamanlarda da daha çok kişisel farkındalıktan gidiyorum. Yaşadığım süreçten giderek konular seçiyorum. Bu yönde ilerliyorum. Bugün de başlıktan anlayacağınız üzere enteresan bir konu belirledim mikrofon açmadan önce. Beni öldürmeyen şey güçlendirir. Ne kadar güçlü bir kelime değil mi? Ben mesela o kelimeyi hayatım boyunca unutamıyorum. Neden unutamıyorum? Hayatımın çocukluktan beri hep zor zamanlarım oldu. Ama zor zamanlar şimdi genel bir tabir. Kime göre, neye göre? Bana göre zor zamanlardı. Yaşaması zordu. Ama şu an baktığımda gene zor. <laughs> Çünkü o zamanın duygularını hissettiğinde, imajine ettiğinde, hayal ettiğinde, o anki ruh halini gördüğünde gerçekten insanın hala 7 yaşındaki senle şu anki sen aynı duygularda o gözün dolabiliyor ya da o duygusallığı hissedebiliyorsun. O küçük çocuğa onları yaşadığı için bir boğuk gözlerle bakabiliyorsun. Bu da çok doğal bir şey ve bunu da çok seviyorum. Sizin de yapmanızı çok isterim. Ya bunu yapmak da çok basit. Gözlerinizi kapatıp o an talep ettiğiniz, hayal ettiğiniz anınız olabilir. İşte şu an 30 yaşındasınız, 25 yaşınızdaki önemli bir anınızı hayal edin. Ya da çocukken yaptığınız güzel bir anıyı hayal edin. Bu çünkü insanın hafızası da aynı telefonlardaki gibi. Geçmişteki galeride fotoğrafınızı ya da videonuzu görürsünüz de izlersiniz ve çok hoşunuza gider ya, aynı şey. Hafızadaki şeylerde, anılarda tamamen kontrol edebileceğiniz şeyler. Yani ben size bunu anlatırken bile istemsizce gözlerimi kapattım ve gene onu hayal ettim. İşte ilk podcast kaydettiğim anı hayal ettim. Cep telefonuyla vesaire. O anki heyecanımla. İşte üniversiteye ilk gittiğimdeki halimi hayal ettim. Ya da İlk yakınım öldüğündeki halimi hayal ettim. Ya da ilk yaşıt zorbalığı mı dersiniz? İşte çocuklar birbirlerine çok dalga geçerler. İşte fiziki özellikleri olur, başka şeyler olur. Saçma saçma şeyler. Bu şeyler şu an baktığımızda size komik geliyor olabilir ama o an yaşadığınızda gerçekten çok zor şeyler. Yani şu an sizi ne üzecekse eğer hayal ettiğinizde, ulan beni gerçekten yataklara düşüren, kendimi sorgulatacak, modumu piç edecek ne varsa o yaşınızda da oydu gibi düşünebilirsiniz. Yani bu da kolay bir şey değil. Nitekim buradan nereye geleceğim? Dönemsel olarak gördüğünüz gibi işte 5 yaşındaki senin dertleri, 10 yaşındaki senin dertleri, 15'inde ergenliğe giriyorsun, öyle bir dertler başlıyor. 18'inde üniversite dertleri, üniversiteye gireceğim mi girmeyeceğim mi ya da illaki okulda olmayabilir, hayata atılma mevzusu olabilir. Askere gidersiniz, kadınlarda başka bir şeyler, evlilik olabilir. Gibi gibi her insanın her döneminde hep bir şey olur. Ulan olmazsa ölürüm herhalde gibi şeyler oluyor. İşte ben bu okulu bitiremezsem sıçtım. Bok gibi olacağım. İntihar edeceğim. Dersi geçemiyorum. İnsan çünkü sıkıştığında nedense hep bu kelimeleri söylüyor. Ve bunu yaptığınızda, hallettiğinizde yine bir sorun çıkacak. Yani işin sonunda anlıyorsunuz ki ben mesela bunu 27-28 yaşında anladım. Ya her olaya ben böyle yaklaşırsam kendimi tüketirim. İlla ki şu an yaşadığım bir olay var. Bu öyle de ya da böyle de geçecek. Yani orada Nietzsche'nin çok güzel lafı dediği o. Yani sen öldürmeyen şey seni güçlendiriyor. Senin için bir tecrübe oluyor. Bunun için şikayet etmek, başkalarından şey yapmana gerek yok. Yaşaman gerekiyormuş. Yaşıyorsun kardeşim. Ya bunu buradan anlamak lazım. Diğer türlü gerçekten bir çözüm değil. Ben onu bıraktığım an, şikayet etmekten ziyade daha çözüm odaklı olduğum an, işte insanlara durmadan dert yakınmayı bıraktığım an, zaten hiç yakınmadım ama yani siz bir insana bir derdinizi paylaşmak iyi bir şey olabilir. Gerçekten rahatlatır. Karşınızdaki insan da sizi gerçekten dinliyorsa, bir paylaşım gösteriyorsa güzel bir şey olabilir. Ama sadece anlatmak için anlatarak o dertlerinizi azaltamazsınız. Yola çıkıp o dertle gerçekten arenaya çıkıp dövüşmeniz gerekecek ve o dövüşün sonunda öyle ya da böyle bir yeriniz kırılacak, gözünüz patlayacak, yüzünüz paramparça olacak ama gene de siz kazanacaksınız. Bunun farkında olacaksınız. Zaten kazanmadığın durumda ölmüş oluyorsun. O da bambaşka bir senaryo. Bunu bilerek çıktığınızda o ringde her zaman o kolunuzu kaldırdığınızı bildiğiniz sürece her şey size bir nevi daha da kolay gelecektir. Bir nevi daha rahat yapacaksınız. O toplantıya daha rahat gireceksiniz. O evliliği daha rahat yapacaksınız. O çocuğa daha güzel bakacaksınız. O ilişkiyi daha güzel devam ettireceksiniz. O derslere daha iyi çalışacaksınız. Çünkü işin sonunun olmadığını biliyorsun. İşin sonunda her zaman o arenada o elinin havada olduğunu gördüğünü biliyorsun. Bunu bilerek yaşadığında gerçekten her şey daha da güzel gelecek. <laughs> Çok güzel bir motivasyon konuşmasıydı değil mi? Ama gerçekten bunu samimi olarak söylüyorum. Kardeşim sen ne yaşadın? Böyle yapıyorsun da ne oldun diye sorarsan işte bu da aynı şey. Yani nasıl dertler <laughs> herkesin kaldırabileceği gibi ise başarılar da herkesin kendi hayatına göre. Benim başarım belki de farkında olduğumu anladığım an ben dünyanın en başarılı insanı olduğumu hissedebiliyorum. Yani çünkü senin için başarı nedir? Mutluluk nedir? Yaşamak nedir? Bunlar tamamen kişiye özel şeyler, öznel şeyler. O yüzden insanlar bir şey dediğinde mesela bu karşılaştırmayı da yapmamak çok önemli. Yargılamamak çok önemli. Kardeşim sen anlatıyorsun da sen ne yaptın gibi şeylere girmektense o insanın ne demek istediğine odaklanman gerekiyor gerçekten. Oradaki doğruları, adam yanlış söylüyorsa yanlışa yanlış demeyi bilirsin. Ama kriterin asla bu olmamalı. Yani ben burada bir şey anlatırken sadece kendi hayat tecrübelerimden, kendi yaşadığım duygudan, gerçekten kendimce <laughs> zor şeyler yaşadığımı düşünüyorum. Bunları da çok anlatmayı tasvip etmiyorum özel hayatla alakalı bir şeylerden dolayısıyla. Ama gerçekten Ezel'de bir sahne vardır ya, Kerpeten Ali Ezel'e şey diyor, geçiyor abim deyip ağlayarak. Tam olarak o oluyor işte, geçiyor abim, alışıyorsun. Zaten insanın da en güzel yönü o ya. Yani insan hataya meyilli bir canlı, güçsüz bir canlı diğer canlılara baktığımızda. Ama en güzel yanı ne? Ayak uydurabilmesi, yaşadığı yere adapte olabilmesi onu bu hallere, modern çağa getirdi. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bu bölümü de ne mantıkla <laughs> yaptım ben de bilmiyorum. Ama sizi öldürmeyecek şey gerçekten güçlendirir. Hayat, mutluluklar, üzüntüler, zorluklar, kolaylıklar, başarılar, başarısızlıklar, hepsini kapsayan güzel bir yolculuk. Başarısız olmak da güzel, başarılı olmak da güzel. Ama tabii ikisinin de kararını, dengesini %50 %50 yakalarsanız daha da güzel olacak. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle.